Gibi her sene Selanik'te 10 Kasım'da Atatürk Evi'nde oluyoruz. Gelip gittikçe özellikle konsolosumuz sağ olsun bizi buradaki soydaşlarımızın bağlı olduğu dernek başkanlarımızla, hocalarımızla tanıştırıyor. Burada yaşayan bazı ihtiyaç sahibi çocuklarımızın kışlık kıyafetle ilgili sorunlarına, eksiklerinin olduğunu hissettik. Konuştuğumuzda da bu konuda destek olabileceğimizi söyledik. Yaklaşık 100 tane çocuğumuzun kışlık kıyafetlerini de gelirken de getirmiş olduk. Bize bu çalışmayı yapmaya fırsat tanıyan Başkonsolosluğumuz Efe Bey'e teşekkür ediyorum. Dernek başkanımıza ve hocamıza teşekkür ediyorum. Biz buradaki soydaşlarımızın her daim yanında olmaya söz verdik. Olacağız da. Süleymanpaşa halkına şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sizler sayesinde buradaki soydaşlarımızın, buradaki çocuklarımızın da ihtiyaçlarını giderilmesi noktasında çalışmalar yürütebiliyoruz. Sizleri seviyor ve Allah'a emanet ediyorum. Tekrardan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk getirmiş olduk. Bize bu çalışmayı yapmaya fırsat tanıyan Başkonsolosluğumuz Efe Bey'e teşekkür ediyorum. Dernek başkanımıza ve hocamıza teşekkür ediyorum. Biz buradaki soydaşlarımızın her daim yanında olmaya söz verdik. Olacağız da. Süleymanpaşa halkına şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sizler sayesinde buradaki soydaşlarımızın, buradaki çocuklarımızın da ihtiyaçlarını giderilmesi noktasında çalışmalar yürütebiliyoruz. Sizleri seviyor ve Allah'a emanet ediyorum. Tekrardan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarını rahmetle ve minnetle anıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.